Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim lezzetine gerçekten hayran kalacağınız çok güzel bir pişmaniye kurabiyesi. Yapımı güzel. Aldığınız sonuçtan da çok memnun olacağınızdan eminim. 150 gram tereyağını kabımın içine alıyorum. Bu esnada arzu ederseniz margarin de kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı sıvıyağ, 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 paket kabartma tozu. Şimdi şu malzemeleri biraz karıştırayım arkadaşlar. Pişmaniyeyi bu Hindistan cevizinden alıyor. Pişirdikten sonra da sıcağıyla hemen pudra şekeri Hindistan cevizi karışımına bulayacağız kurabiyelerimizi. Hemen burada unu yavaş yavaş ilave edeceğim. Sizlere ne kadar ilave ettiğimi sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Yandan gelen sesler tamamen Ela'ya ait. Unu birden ilave etmeyin. Bakacağım duruma göre sizlere sonunda söyleyeceğim. Hamuru yoğurdum. Tepsiyi yanıma aldım arkadaşlar. Toplamda bunun içerisine 5 su bardağı un koymuştum. Tam 3 su bardağı un gitti. Sizler de Ela'nın sesinden dolayı pek konuşamıyorum ama hemen alayım şunu elimden Ela'nın. Alayım anne şunu. Yağlı kağıt verdim dursun diye. 3 su bardağı un kullandım. Sizler de 2-2,5'tan sonra lütfen yavaş yavaş ilave edin. Şöyle hafif böyle dağılan bir hamur olacak ama çok değil arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Bir parça şöyle koparıyorum. Birkaç kere elimde bir ona bir ona atarak sıkıştırıyorum ve yuvarlıyorum. Tepsiye bırakıyorum. Hindistan cevizinden dolayı birazcık hamurlarınız toplaması biraz zor gibi gözükebilir. Şöyle birkaç kere sıkıp yuvarlayıp tepsiye koyuyorum. Büyüklüğünü arzu ettiğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben hemen hemen ne kadar diyeyim, cevizden biraz daha küçük yapıyorum. Bu şekilde yuvarlayıp tepsiye diziyorum. Oldukça da bereketli bir kurabiye. Yuvarlıyorum. Tepsiye bırakıyorum. Hiç üstüne falan basmıyorum. Direkt yuvarladığımda bırakıyorum arkadaşlar.
Hepsini tamamladım arkadaşlar kurabiyelerin. Tam bu kadar çıktı bir tepsi. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında bir 15-20 dakika, fazla değil arkadaşlar. Birazcık beyaz kalması gerekiyor. Hafif böyle pembe gibi oldu mu hemen fırından çıkartın. Çok fırında tutmayın lütfen. Bu sefer kurabiyeleriniz çok kuru olacaktır. Fırından çıkardım arkadaşlar. Tam 20 dakikada pişti. Fırından çıkardıktan sonra hemen sıcağıyla pudra şekeri ve Hindistan cevizi de bulayabilirsiniz. Pudra şekeri ve Hindistan cevizi karışımını yapayım. 1 çay bardağı Hindistan cevizi. 2 yemek kaşığı tepeleme dolu dolu pudra şekeri. Şimdi bunları karıştırıyorum. Bunu böyle kullandıktan sonra kenara kaldırın arkadaşlar, bir buzdolabı poşetine koyup bir dahaki yaptığınızda yine kullanabilirsiniz. Tamamdır. Şimdi bir tanesini alıp içine atıyorum. Böyle bolca buluyorum. Servis tabağını alıyorum. Hepsi bitene kadar aynı işlemle devam ediyorum. Kurabiyelerinizin en büyük püf noktası arkadaşlar, yaparken çok soğutmayın. Bir 5 dakika kadar hafif bekletin. Hemen Hindistan cevizi ve pudra şekeri karışımına bulayıp servis tabağına alın. Yoksa pudra şekeri ve Hindistan cevizi kurabiyelerinize bulaşmayacaktır. Hemen şöyle bir tane alayım. Gerçekten çok güzel. Özellikle ağızda dağılması ayrı bir güzel. Hemen şöyle ısırıp sizlere iç dokusunu gösterip videomu burada bitiriyorum. Gerçekten harika. Ağızda dağılan o kadar güzel bir kurabiye olmuş ki arkadaşlar. Muhakkak denemelisiniz. Hemen şöyle tabağa da alıp birazcık ezeceğim ama kusuruma bakmayın. Sizlere ayrıntılı gösterip videomu burada bitiriyorum. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzel sonuçlar alırsınız. Videolarımın altındaki malzeme listesine göz atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.